Bizde babalara yer yok, model misin sen? Nerelerden, nerelerden yeni geldim, mervelerden zaman koştum, çok yoruldum, belliydi zaten terlememden.
kırk dörtle bırakmış amına kodumun karısı ya. Ayşe çay gözler sabahtan beri altına.
Abi ne yapıyorsun?
He?
Ne yapıyorsun?
Para sayayım amına koydum. Makinemiz yok ya amına koydum. Para sayıyorum para.
Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi?
Bu hikayede yanan ben oldum.
Okidoki dostlar.
Çapta geldi.
Bilmiyorum. Ha? Anlamadım. Ben bir şey dedim sandım mı?
Sen sen düzgün konuşuyorum, sen düzgün konuş. Anlı konuşma.
Bak beni tahrik etme.
Ne oldu biliyor musun? Yürüyorum sokakta. Adam hemen bana üstüne geldi.
Şükür ederim Rabbime, silahım var bile, sıkarım kalbine. Yaz yine yeni beste, flow'da var sesle. İster Mero'da ya da Enes'te.
Şuna bir bak, şuna bir bak. Vay!
Reis, burada şimdi bir olay çıksa müdahale etme yetkin var mı?
Şu anda yok. Şu anda e, güvenlik görev alanı dışında, görev saati dışında bir olaya müdahale edemiyor.
Bu zor zamanlardan bugünlere kadar geldi. Üstelik burada
Ne oluyor?
Fatih abi dedi.
Hani orada sen bir sürpriz...
Lan sus sen, sus ya. Her şeyi konuşma ya.
Ne oluyor lan?
İyiyim anne, sen ne yapıyorsun?
Check it out now.
Cumartesi günü saat beşte yayındayım. Hepinizi bekliyorum.
Lütfen dikkat. Dikili, Çandarlı, Aliağa, Menemen, İzmir, Turgutlu, Salihli istikametinden.
Sebebi çok şeytan.
Ne acılardan, ne zorluklardan, ne yorgun.
Dediler erkek gibisin biraz kadın.
Motorla mı takip edeyim ben? Bilmiyorum okulu.
Sen abi sana yer ayarlamadık ya. Orası tıklım tıklım.
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et Tanrım.
Ulan arabayı daha yeni koyduk amına koyayım ya.
Ankara'da kapalı spor salonunda Milletimizle paylaştık.
Evet babacığım.
Sensin o. Sensin o kardeşim.
İyi bir ikilisin.
Biz kardeşim kardeş. Biz, biz hep böyle birbirimize anlaşıyoruz. Yani muhabbetimiz yapıyoruz. Şakamız oluyor, şaka, yani o ağlıyorsa beraber ağlıyoruz, gülüyorsa beraber gülüyoruz. Yani biz bununla özü kardeş gibi olduk yani.
Hay. Anam aman.
Abi ben anlamadım.